21 Ekim 2022. Trogir'deyim, Hırvatistan, Batić Marina. Bugün Barramundi 2 Nautitech 40 teknesinin survey'ini yapacağız. Karaya alacağız. 60 dakika boyunca winch'te duracak tekne ve bu esnada survey'imiz teknede, surveyor'umuz daha doğrusu teknede ve gövde survey'ini icra edecek. Önemli bir detay paylaşayım sizle. Şimdi survey amaçlı tekneyi karaya alıyoruz. Güzel. Fakat bir takım şeyler var. Denizde yapılamayacak, karada yapılabilecek. Bunlardan bir tanesi su altında kalan deniz vanalarının kontrolü, bir de sail drive kontrolü. Katamaran olmasaydı, bir monohull tekne olsaydı bow thruster'ı da kontrol etmemiz gerekecekti. Ben birkaç gün önce surveyor'ümüzden gelip sail drive'ların yağını ve su altında kalan vanaların kontrol etmesini istedim. O da sağ olsun geldi, kontrol etti ve vanalarda bir problem olmadığını söyledi, fotoğrafladı. Sancaktaki sail drive'da bir sıkıntı olmadığını söyledi. Fakat iskeledeki sail drive'da su olduğunu söyledi. Benim de tam aradığım bilgi buydu. Bu sebeple biz karaya aldığımızda tekne 60 dakika boyunca havada kaldığı esnada bu sail drive'ın keçelerini, hem su hem yağ keçelerini değiştirmek için rezervasyon yaptırdık. Charter şirketi Navigare sağ olsun dedi ki bu bizle alakalı bir problem. Keçelerini biz değiştireceğiz. Kendi teknik ekibimiz gelecek ve değiştireceğiz. Hatta dedi müşteri memnuniyeti için sancak makineninki de değiştireceğiz. Genelde çünkü ikisini aynı anda yapıyoruz. Artı size hediye olarak propellerları, pervaneleri de değiştireceğiz. Tekneyi karaya aldığımızda alt durumuna bir bakacağız. Tabii önce hammer test yapacağız ve humidity tester'la bir test edeceğiz. Daha sonra teknenin altının durumuna göre yıkatacağız. Öyle gözüküyor ki yıkatmamız gerekecek. Çünkü bu tekne önümüzdeki ay Türkiye'ye gidecek ve altının temiz olması gerekiyor. Bu yıkatma esnasında tabii ki biraz anti-fouling de gidiyor. Fakat şöyle bir durum var. Bu anti-fouling self-polishing bizdeki. Self-polishing tuzlu suda çözünmesi için tasarlanmış bir boya. Dolayısıyla tatlı suyla yıkadığınızda tabii biraz yıpranıyor, gidiyor ama çok da değil. Dolayısıyla hani buna değecek. Adım adım survey sürecini çekmeye çalışacağım. Karaya alınma sürecini daha doğrusu ve bakma sürecini. Şu anda zaten surveyor'ümüz tekneye baktı, başladı incelemeye. Umarım bir problem çıkmayacaktır ve bu süreci güzel atlatacağımıza inanıyorum. Teknemiz lifte doğru gidiyor. Biz atladık çünkü kaldırıldığında inmemiz mümkün olmayacak. Skipper gidecek. Barramundi gidiyor.
Barramundi geliyor. Vincimiz hazır. Geniş bir havuz. Çok fazla katamaran olduğu için 560'ları bile burada lifte alabiliyorlar. Ön tarafı kaldırdılar. Evet, kayışları oturttular. Şimdi kaldıracaklar. Şimdi birazdan burada hem survey icra edecek Nenad hem de Tomislav da geldi, buranın base manager'ı. Base manager'ı sail drive'lara bakım yapacak. Bakalım kaç dakika sürecek. Saat şu an 11'i 5 geçe başladık bu işe. Hatta 11 diyelim getirmesiyle ıvırı zıvırıyla. Bakalım 12'ye kadar bitirebilecek miyiz? Evet, şimdi işlemler başlayacak.
Možete, možete.
Aletler geldi.
Može, može.
Bir de majör bir şey fark ettik. Şu arkadaki camın sikası sıkıntılı. Onu göstereyim. Şurası tamir edilmesi gerekecek. Neyini fark ettik? İşlemler başladı. Yıkamaya gerek olmadığına karar verdik. Yıkarsak daha kötü olabilir diye.
Tribate letjeti u Hvale.
Çok kötü çıkmadı altı.
Lagano, nema šta, bit će gotovo, gotovo.
Yani majör bir şey zaten yok da şu sert olanları çıkartmak için ne yapalım diye düşünürken spatula ile kazıyıverelim dedik. Çünkü genel olarak durumu iyi. Yıkarsak teknenin altına self polishing de çıkacağı için 3-4 haftada bundan daha kötü olur diyorlar. Hem surveyor hem de base manager. Yani ödemiş olduğumuz halde yıkamamaya karar verdik. Ama spatula ile de bunları çıkartacağız. Sail drive'lar çıkarılmaya devam ediyor. Evet, bir tane propeller çıktı bile. Şimdi arkadaşlar bu işi hallederken ben de bir spatula ile şunları kazıyacağım. Şu sertleri kazıyacağım.
I will do it, Nenad. Anything major so far?
No, I just made. I just completed side.
Hı. Evet, surveyor'umuz daha hammer testine başlamadı. Önce visual olarak bakıyor. Gördüğünüz gibi. Daha sonra hammer test yapacak. Şu ana kadar her şey yolunda. Bu arkadaşlar da kaçış açı. Tekne eğer alabora olursa alttan kaçabilmek için. Bu salmalar biliyorsunuz yapıştırılıyor katamaranlarda çoğunda. Hani büyüklerde belki gene monohull'lar gibi bolt vardır ama bunlar yapıştırma. Yani içeriden bir şey yok. Tutan yer yok. Gördüğünüz gibi şuralarda hep sika izleri var zaten. Yapıştırılma olduğunu gösteren. Bunlara tek tek bakılıyor. Salmanın altına bakılıyor. Bakalım arkadaşlar ne durumdalar. Şu anda vinç operasyonu başlayalı 20 dakika olmuş. 20 dakikada tekne karaya alındı. Yağ boşaltıldı.
Sile ono, ha?
Baya kötü. It looks bad. Su almış içine. Arkadaşlar o işi hallederken ben de bunun altını kazıyacağım.
Ja vitu komanda što toliko puta
Bu işlemi yaparken çok hassas olmak lazım. Yani hiç bastırmıyorum ben. Ve sadece sertleri yapıyorum. Çok nazikçe. Zaten kendi belli ediyor. Şöyle. Hafif hafif. Mesela şurası çok kötü olmuş. Sancaktaki de değişti. Sancaktaki o kadar kötü değil. Hatta hiç kötü değil. Fakat size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi bu sail drive'ın sadece değişmesi, keçelerin değişmesi yetmiyor. Bazen şu shaft, şu arkadaş. Bu arkadaş buraya giriyor. Şuraya giriyor. Şimdi bunun keçelerinin geldiği yerler şurası ve şurası.
Ma samo da miša, ha?
Je, ne.
Bunlar da gördüğünüz gibi Birazcık sıkıntı var. Çok değil ama azıcık sıkıntı var. Bunlar zamanla. This is worse than this one.
No, no, no. This is from the seawater.
No?
It will go away when with the sanding paper.
Okay. Bir taraftan da Nenad gördüğünüz gibi hammer teste başladı. Her yeri test ediyor. Özellikle salmaya yakın olan tarafları. Evet, surveyor'ümüz hammer testi bitirdi. Şimdi ufak tefek şeylere bakıyor. Ben de kazımaları yapıyorum. Şunları falan yapıyorum. Burada ufak bir şey gördü, ona bakıyor. Detaylı bir survey yapıyoruz. Nenad'a çok güveniyorum. I am saying I trust Nenad.
Ah, <laughs> thank you.
Parçalar geri geldi. Yeni propeller geldi. Temizlenip geldi. Akü kapağıyla. <laughs> Volvo'dan yeni propeller. İçini de temizliyorlar. Bakalım neyle temizliyorlar, ona da bakacağım. Tertemiz oldu. Ben de bu arada altını bayağı bir temizledim. Şurası biraz kalmış. Orayı da yaparız. Evet, yeni şaft, daha doğrusu temizlenmiş şaft takılıyor. Şöyle ben genel olarak tekneyi bir çekeyim. Gördüğüm kadarıyla tek anot var. Sail drive, catamarans have only one anode, right? This zinc.
Yeah, sail driver had only one anode. But this is, yeah, this is grounding.
Hı. Bu salmalar pala gibiymiş. Yani içi boşmuş. İçinde sünger gibi bir şey var. XPS sanırım. Şurada bir bölümü unutmuşum. Onu fark ettim.
Fena temizlememişim. Hard polishing'miş bu. Yıkanırsa da bence pek gitmeyecekti ama şu anda iyi durumda. Bayağı bir temizlendi. Gayet iyi görünüyor. Burada ufak bir şey fark ettik başta. Şunun gibi. Burada da var azıcık. Ufacık bir yer. Oranın ne olur ne olmaz diye tamiratını yapıyoruz. Arkada ne oluyor? Bir tane propellerimiz takıldı.
To ništa, to je to.
Boşluk var mı yok mu diye. Ben kontrol ettim.
Luka.
Orijinal Volvo.
Živo.
Burada bir ufak sıkıntı olabilir diye düşünüyoruz. Su var burada.
Nemoj nigdje ostaviti ti u sebe, pa ćemo se vidjeti idući tjedan donesit ću ja do tebe.
İçeriden bir bakmamız lazım.
Svakako se moram idući tjedan i naći nešto tražit ću, moramo neki deponij.
Bu tarafta yok. Bu propeller de takıldı. Ona da bakacağız. Sıkıntı var mı yok mu?
Ma ne treba šta, pa nismo od jučer u prospektu, Slušaj, ovo ti je 800 i 170, pravio sam ti isto mijenjao.
Burada şunun altında da bir su olma olasılığı var. Buna bir şey yapmayacağız ama altta su var. Bu muhtemelen aynı palalar gibi şuradan bir delik açılıp boşaltılıp tekrardan kapatılması gerekiyor.
970 kuna ti sve skupa.
Aynı materyalmiş yani palayla. Bu arada burayı biz bu kadar açtık ama aslında yerde su yoktu yani içinde su yoktu buranın. Biz yine de ne olur ne olmaz diye müdahale edelim istedik. Karada işlerimiz bitti. Sail drive'larımız yapıldı. Ufak tefek tamiratlar yapıldı. Şimdi denize iniyoruz. Gördüğünüz gibi.
Now we can use the
İlk ayağımızı bitirdik. Yelkeni açtık. Şimdi kapadık tabii. Motorları da kontrol ettik. Pervaneleri de kontrol ettik. Şimdi geri dönüyoruz. Bugünlük böyle oldu. Güzel bir deneyim oldu. Hızlı bir şekilde hallettik işleri. Görüşmek üzere.